Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katmer Devriye. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Avalon Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Bekir var. Bekir kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Oha. Ne?
Arkadaşlar videodan sonra biraz kasıldık filan. Şu an elimdeki kazma normalde elmas kazmaydı. Verimlilik üç, pardon verimlilik beş, servet üç kazmayı şey verdi. Ee, Bekir verdi. İsmi aklıma gelmedi burada. Arkadaşlar bugün elmas şey yapacağız. Minyonu yapacağız. Başta da gördüğünüz gibi. Bunları şimdi elmas minyonu Bekir'in var arkadaşlar. Normalde kasmamız için madende elmas şeyine gitmemiz lazım, doğru mu?
Evet, birim var.
Mesela elmas minyon tarifi açıldı arkadaşlar. İkinci olarak şu şekilde bir şey göstermek istiyorum. Yeteneklerim nasıl bu kadar fazla oldu diyecek olursanız gençler. YouTuber rankımızı aldık gençler. Rankımızı aldığımız için de e, kitimizde e, şey verdi. Yetenek puanları verdi. Ondan dolayı odunculuk falan mesela on dörde kadar geldik gençler. Kitimizi on beş günde bir alabiliyoruz, onu da söyleyeyim. Tarımcılık hepsi mesela on beş level, tarımcılık on beş levelde. Madencilik on dörtte gençler. Ee, savaşçılık on dörtte. Mesela geçen kasmaya çalıştık o kadar. Şimdi mesela cehennem falan açıldı gençler. Onu da söyleyeyim. Ardından ee, Bekir kardeşimiz bir boss kesti gençler. Cehennemde çıkıyor değil mi o boss?
Ee, evet. Nedir da?
Nedir da gençler? altı saatte bir boss çıkıyormuş. O boss'u kesti. Şimdi buraya koyarım meselesini. Magma boss'u kesti. Ödülleri neydi hacım?
Ee, şu çıktı bu.
At bir.
Ee, yere koyma abi, bozuluyor.
Kırık ember zırh parçası. Bunlar ne işe yarıyor?
dört stack toplayınca set yapılıyormuş.
dört stack.
Tam set işte.
Kanka benim buraya sen minyon mu koydun?
Ha evet, o oraya girmiş.
Burada kırık taş minyonu vardı ya.
Ee, sen kaldır abi, ben kaldırayım.
Bir dakika şunları bir kıralım, bir buradan çıksın da. Koleksiyon seviyesi atladı. Elmas üç ödül yakında diyor. Şimdi ben şunu bir kaldırmak istiyorum gençler. Kaldırdım. Sen de kaldırdın mı?
Benimkisi zaten kaldırmış.
Seninki yok mu şu an? Tamam. Benimki anlamıyorum ki.
Ben kaldırmış. Onu kaldırmıştım zaten.
Ha, tamam. Benimkiler de burada dursun. Gençler ee, Bekir şey yaptı gençler.
Bunu ben bir geliştireyim.
Şu şekilde göstereyim bir dakikayın. Buradan e, tarif kitabı, madencilik, minyonlara girdiğimizde gençler, kızıl redstone geldiğimizde kırk bir tane mesela gençler e, minyon yaptığımızda benim de adaya yerleştireceğim minyon sınırı dört olacak. Bekir yaptı. Bunu kolay yapmanın yolu mesela gençler, bu kaç seviye bizim? üç seviye değil mi? Sonraki seviye. Bunları da eklediğimizde dördüncü seviye ya gençler. Yine oradan bir tık yani kırk bir istiyor, kırka düşüyor. Yani minyona level atlattığınızda da oluyor bu iş.
Mesela bu gençler dört seviye. Buna bir sonraki seviye atlatmamız için büyülü demir lazım. Büyülü demiri öğrenmek lazım ilk. Ondan sonra öğrendikten sonra yapmak lazım değil mi?
Abi bir şey diyeceğim, bu bug'a girmiş.
Fark ettim. Bir daha biraz az sonra biraz biraz sonra bir daha bakarız. Gençler şimdi elmas minyonu dedik.
Abi bak.
Şimdi onu göstereceğim ilk. Ondan önce şu ender pearl'lerimizi falan bir koyalım. Evet arkadaşlar şimdi ee, <clears throat> koleksiyonda Diamond'ı açtık, elmas açtık.
Bir tek kırk taş var.
üç seviye bile olmuşuz. Burayı kapatıyoruz. Ardından ee, buradan tarif kitabına tıklıyoruz. Madenciliğe tıklıyoruz gençler. Minyonlar diyoruz. Altın, demir, elmas minyonu burada. Yapımı nasılmış? Ona bir tahta şey lazım. Şimdi arkadaşlar hemen odunlarımızı alalım. Dün bayağı odun kastım. Craft table şu alt taraflarda değil mi? Bir iki tane devirsek yeter ya. Fazlaya gerek yok. Şimdi bir tane tahta kazma yapıyoruz. Ardından etrafını gençler on tane diamond'la kaplıyoruz. Ardından elmas minyonunu alıyoruz arkadaşlar. Elimizde kalan odunlar falan yerlerine tekrar koyalım. Elmaslar buraya koymuş adam zenginlikten ya. Şimdi minyonumuzu gençler koymamız için limitimiz üçte üç dolu sağ tarafta görünüyor. Mesela benim buradaki kırk taş minyonum buga gitti. Nereye gitti lan minyonum?
Abi o gözükmüyor ama çalışıyor. Tek sorun orada.
İşte on bir hap mı çekip gelmeme gerekiyor?
Ee, evet sanırsam öyle.
Bir geliyorum gençler hemen. Arkadaşlar geldik, bir izgo çekeyim. Tekrar bir yükleme yapacak. Onu da söyleyeyim. Yok yapmadım, tamam.
Abi bence videoda gösterelim.
Göstertme. Bunu alıp tekrardan koyacağım gençler.
Tamam.
Pardon, bunu şimdi Enderman lazım. Neyse bunu alayım şimdilik. Diamond koyuyoruz gençler buraya.
Bu iki.
Hemen şu etrafını bir kırmam gerekiyor. Madencilik bu arada gençler bir level daha atlayacak gördüğünüz gibi. Bayağı az kaldı. on dokuz bin beş yüz seksen sekizdeyiz. yirmi binde atlayacak. Elmas minyonu çalışıyor diye görünüyor. yirmi dokuz saniyede bir adet elmas veriyor gençler. O şekilde söyleyeyim. Biraz uzun sürüyor. Mesela seninkiler kaç seviye kanka?
Ee, benimkisi en yüksek. Ay en yüksek dört. En az iki.
En az iki. Mesela iki seviyeni ben koysam benimkine işliyor mu şeyine?
Ee, evet.
Ama biz kendimiz yapmaya kalksak mesela gençler. Bu kadar elmas lazım.
Al abi.
Ver iki. Elmas mı veriyor bana? Yok, iki seviye minyonu ver.
Evet, geliştir direkt istersen.
iki seviye minyonu ver. Ha, geliştireyim mi bunu?
Geliştir. üç ile dördü vereyim.
iki seviye oldu. Üçüncü seviye için gençler kırkar adet elmas istiyor mesela şu an.
Al abi.
Şimdi şu şekilde göster.
Bunu koy.
İlk önce bir dakika.
Onu kaldır bunu.
Bir dakika bir göstermek lazım.
Sonra onu kaldır. Tamam.
Minyonlar şu an gençler otuz dokuzda gördüğünüz gibi. Bunu kaldırıyoruz. üç seviyeyi, pardon iki, şu üç.
Chat'te yazar direkt.
üç seviye koyduk. otuz sekize düştü gençler gördüğünüz gibi.
Kaldır abi onu.
Evet. Şimdi dört level mi bu?
Şimdi bunu koy.
Evet.
Evet, otuz yediye düştük gençler gördüğünüz gibi. Var mı başka dörtten sonra?
Ee, yok abi. Max dört yapalım. beş yaparım ya.
Tamam, ben de iki seviyeye burada kasıla dursun uzak. Bu şekilde minyonları da level atlattırabiliyoruz gençler. sekiz seviye kırk taş bu gördüğünüz gibi gençler. Minyonlarımızı koyuyoruz. Kitle gençler Enderman minyonu verdi. Burada üç level Enderman minyonu, dört level var. Pardon, altı level var. iki level var. Ben iki daha kill minyonu, meşe minyonu ve patates.
altı level minyonumuz var mı abi bizim?
altı level Enderman var kanka.
Yok abi, o altı mı?
altı. V'nin sağ tarafında. Sol tarafında olursa dört, sağ taraf.
Abi sen istersen onu koy. Seninkisi daha
Bir dakika, benimki kaç seviye ona bakacağım. üç. dört ile beşi koymadan altıyı koyabiliyor mu?
e, evet koyabiliyorsun.
Ama tek bir tane mi sayacak, hepsini sayacak mı? dört beşi de sayacak mı?
Ee, sadece onu, onu bile saymaz abi. Sırasıyla yapman gerekiyor. Ama koyarsan çalışır.
O zaman üçte kaldığımı bileyim. Ona göre geliştirelim onu da. Şey sınırı artsın yani. altı level koymamın sebebi gençler daha hızlı kasılmamız için. Hemen altı level koyuyorum. yirmi sekiz saniyede bir gençler Enderman öldürüyor.
Kadir abi şunu da göstersen.
Kapasitesi beş yüz yetmiş altı. O ne? Nereye gitti?
Kostüm içine
Ha, kostüm. Burada kostüm, aynen kıyafet yerine gençler şunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Kostümü nereden kazanabilirler mesela?
Ee, şu anda kazanamadım.
Bakımda mı o da?
Yok şey e, neydi o?
Ne?
Halloween eventinde geldi. Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı event. Ha, eventler de geliyor yani kısaca.
Yani evet öyle.
Bizim bir şey sandığımız var mı hacı? Ee, alet sandığımız.
Ee, yok yapalım.
Tamam. Şeyin yanına yapıyorum. Tarım şekeri yanına koyuyorum. Sen bu kazmayı kullanıyor musun?
Olur abi. Ee, normalde evet çünkü yok bu.
Onun içine koydum. Ondan dolayı dedim ben sana. Arkadaşlar şimdi şu şekilde düşünelim. Elmas minyonumuz yok. Bizim benim gibi kasamadınız. Slash spawn'a geliyoruz abi. Buradan ilk önce şeye gitme. Bir dakika. İlk önce Edge Ender Chest'ime giriyorum abi. Savaşacağım için setimi değiştiriyorum. Şimdi şeyi de davet ediyorum buraya. Bekir'i. Ve bizi şeye götürecek arkadaşlar. Hemen göstereyim. Biz altın madeninde gençler kasılıyorduk biliyorsunuz ki. Ama derin madene gitmemiz lazım.
Derim.
Zümrüt'te elmas bulmak için, doğru mudur?
Evet abi.
On, nerede mesela o gideceğimiz yer ne taraftaydı? Bu tarafta değil mi? Ondan önce bir dakika gel bu tarafa gel.
Burada.
Biz video dışında şey yetenek puanları kastık ya biraz.
Evet.
Gemi bu tarafta değil miydi? Doğru hatırlamıyor muyum?
Orada.
Arkadaşlar şimdi bakalım bir ne kadar olmuş. on beşte bir yeteneğimizi daha artıralım.
Yetenek puanlarını bulduğumuz ruh taşların yerleri gençler, videoda kestim orayı. Ee, video fazla kırk dakika falan olduğu için kesmek zorunda kaldım. İlerleyen zamanlarda ruh taşlarının yeri diye bir video çekebiliriz yani, onu da söyleyeyim size. Şimdi büyücüye tıklıyoruz. yirmi beş tane olmuş gençler. dört can bir defans geldi. dört can bir defans geldi. Artı bir güç. Bu sefer beş can iki defans iki güç geldi. Gençler gittikçe artıyor yani, onu da söyleyeyim. Şimdi maden tarafına gitme zamanı.
E, direkt spawn çekelim abi.
Daha mı hızlı olur diyorsun? Spam'dan direkt şu taraftan koşuyoruz, doğru mudur? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bunun içinden gidiliyor değil mi? Ana ben burada da uçabiliyorum.
Evet abi.
Buradan böyle derinliklere gidelim.
Titan V I P'in özelliği değil o bu arada. Yeterin özelliği.
Vay. Arkadaşlar şimdi bunun derinliklerine gitmemiz gerekiyor. Aha. Buraya geldim ben, seni bekliyorum.
Abi dikkat et, elmas katında harcıyorlar adamı.
Kim harcıyor? Zombiler mi?
Evet abi. Tek atan yaylı bir tane iskelet var yolda.
Orada da mı zombi? Ha, onu soracaktım ben de.
İsteyen
Kankam.
atla.
Hop. Arkadaşlar derin madene geldik. Buradan içeri girdiğimizden başlıyor maden.
Abi şuradan geçerken üstüne, üstü uçsana bir üstü uç. Bak orada.
Hah. Burada da ruh şey var. Buraya nasıl geliyorsunuz mesela siz?
Ee, şurada görünmez bir yol var.
Ha.
Buradan bir yerden tırmanıyor. Oraya atlıyor.
Şuraya atladım mesela. Gençler. V I P, ah, oradan ona geçiyorsunuz işte. Oo, zombiler geldi. Buradan yavaştan aşağı inelim.
Daha şu an başlangıç katındayız. Bunlar ezik.
Burada yine altın kömür falan var. Doğru mu? Bunlar yine az önceki bir level zombilerimiz ya.
Hı hı. Ee, şimdi sen de lapis koleksiyonu falan olmadığından alt kata hızlıca inemiyoruz. Yolu bulmamız lazım.
Tamam, zaten yavaş yavaş gidiyoruz işte. Ama derinliklere gitmemiz gerekiyor değil mi?
Yok, yollar karışık abi, böyle değil. Ben göstereyim de.
Ben girişe geldim.
Arkandayım abi.
Çift attım ya bu sefer. Gençler yeteneğimiz ilerlediği için kuvvetimiz arttığında
Ee, koleksiyonun ikinci seviyesi açık olunca direkt buradan ışınlan.
Lapis'i nereden bulacağım?
Ee, lapis işte şuradan ineceğiz ve burası lapis katı.
Neresi? Burası mı?
Burası.
Ve lapis lazuli zombileri ne lan?
Senin kılıç da iyi vuruyor abi.
Benimki de yüz on dört vuruyor aynen. Benim kılıç iyi vurmuyor. Benim şeyim vuruyor kanka.
Bu özel diyor.
Ee, neydi onun ismi? Yeteneğim arttı ya, o yüzden fazlalaştı benim vuruşlar.
Ha, savaşçı şeyini art.
Aha.
Şimdi şuradan hemen lapisleri kazıp elli tane mi lapis olması gerekiyor?
Yani ikinci seviye koleksiyon.
Ben burada şimdi beş yüz tane kastımda ne oluyor?
Ee, şu operatör yani o bak buradaki adamlar inebiliyor.
Ha. Ha, biz şimdi normalde yürüyerek de inebiliyoruz katlar, doğru mu?
Evet. Açmaya gerek yok ama ezberlemeye uğraşılmaz. Buradan gidilmiyor bu arada. Ben de bilmiyorum burayı tam olarak geziyorum o yüzden.
Oğlum nereden gidiliyoruz ha? Gençler hemen bir kat ya yavaş hızlandırmayayım. Boş ver ya, kata inişi görelim şimdi, bizimkiler de izleyiciler de lazım olacak yani.
Şuradan sanırsam. Aynen. Burası iniyor abi aşağı. Aynen.
Orası mı?
Kadir abi uçsana sen direkt.
Yok, uçmuyorum bilerek çünkü haksızlık olmaması için. Zorun durumda kalmadığım sürece gençler böyle yürüyeceğim yani.
Ha, öyle.
Şu an canımda bir sıkıntı yok. yüz elli canımız var. Buradan iniyoruz. Nereye gidecek burası?
Buradan
Üst kata bakmak istiyorum. Lapis'in oradan da iniliyormuş buraya zaten.
burada değil. Allah Allah.
Bunlara üç vuruyorum gençler.
Lapis katı en karışık kat bu arada abi. Diğerleri daha kolay.
Öyle mi? Yine lapise çıktık, döndük dolaştık.
Burası bizim girişimiz de. İniş nerede? Aa buldum buldum. Şuradan.
Emin misin lan? Ha, kırmızılaştı tamam.
Ee, şu kırmızılıklar belirti.
Tamam tamam. Oradan ben de tam. Zaten buradan Pigman'a geçtik.
Ee, bu kat çok rahat abi. Çünkü pigmenler var. Vurmadığı sürece hiçbir şey yapmaz.
Ee, vurmadığın sürece miydi?
<laughs> Evet.
Ee, ufak bir vurmuş olabilirim ben.
Bunlar da çok güçlü değil.
Kızıltaş öğrenelim hemen.
Kardeşim bırakın.
Ben sana güvendiğim için arkamı dönüyorum, haberin olsun. Aşağı atla. Kanka redstone kaç tane kasayım?
Ee, abi redstone da işe yaramıyor. Şu anlık bizim işimize yaramaz bu kat abi.
Minyonlarını açmak için mesela onu soruyorum ben.
Zümrüt elmas. Ee, bakalım.
Ya gelmeyin ha.
Hmm, bunun için bunun için üç bin tane kasmak gerekiyor. Çok fazla.
Minyon, minyon için mi? Minyon, asansör demiyorum bak, minyon için.
Ee, yok minyon için yüz tane falan.
Tamam. Şimdi zümrüte geçelim. Neredeydiniz? Aa, slime var burada.
Ee, abi gel. Arkandaydım. Evet slime katı zümrüt katı.
Aa. Tamam. Burada kolay uzak aslında ya.
Ee, slime'lar evet. Ama vurdular mı da sert vurdu.
Gelesiye kadar aslında alıp kaç yapmamız lazım. Slime'da yani.
Ee, elmas da buradan çok kolay iniliyordu.
İlk önce zümrüt kasacağım. Elmasımız açık ama zümrütümüzde elli tane kasmamız lazım değil mi minyon için? Klasiktir yani. Ama
Zümrüt için elli, operatör için yüz.
operatöre gerek yok. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, yani benim yaptığım gibi yapmazsanız redstone katını da çok basit geçersiniz. Zümrüte geldiğinizde de bu şekilde yani biraz kaçamak oynayacaksınız.
Yoksa biraz sıkıntı.
Evet, tehlikeli bunlar. Da değil mi?
Madencilik seviyem atladı arkadaşlar bu arada. on beş level oldum.
Benim minyon açık ama ben yine de yani adada da kasarız abi. Elmas göster. Yani bütün yerleri göster.
Seni zümrüt... Tamam gösteririz ya, daha video yeni başladık. Şunlardan biraz keseyim.
Elmas var.
Son, elmas son değil mi zaten? Elmastan sonra başka var mı?
Yok. E, obsidyen var.
Tamam. Obsidyen var ha, hemen uzak devam ki. Hızlı bir şekilde.
Orası zor biraz. Obsidyende tek yiyeceğiz abi.
Niye? O dediğin iskelet mi var?
Evet. Elmaslarda da tek yiyebiliriz. Yani ben yemem de. <laughs> Sana ne olacağı belli değil abi.
Elmasta slime mi var, başka bir şey mi var? Ne var?
Ee,
Diamond zırhlı zombiler.
abi ben peşime toplayayım.
Arkadaşlar şu şekilde anlatayım. Kasılmak.
Burada çok kaçamak oynamak.
Aynen.
Kadir abi vuruyorlar mı sana fazla?
<laughs> Fazla derken param dokuz bin gitti. Ben bankaya yatırmayı unuttum. dokuz bin liram gitti.
Ana.
Hemen şöyle yatırıyorum arkadaşlar. yirmi bir K'yı. Elmas'a geldim şu an.
Abi obsidyeni havada kıramazsın ben sana. Bence sana set vereyim.
Yo, obsidian'i göstereceğim sadece.
Ha. Direkt dümdüz ileriden.
Derinlik. Elmas hala burası lan.
Ee, elmasla karışık obsidyen.
Aa, obsidian de burada. Buranın zombileri. Aa, aşağıdakiler şeydi kanka. on beşti. Bunlar yirmi level olmuş.
Ee, kılıçları şartlı son. Öyle bir şey.
<laughs> Lava attım. Adamlar çıktı lavdan.
He abi bir de benim setin şöyle bir şeyi var. Lava düştüm mü ölmediğim için. Bu yaratıklar lavada atlayamadığı için sadece iskeletler vuruyor bana.
Ha. Mesela bir dakika. Şey öğreneceğim. Ee, ben bunları öldürdüğümde kaç avcı puanı geliyor? Ona bakmam lazım bir de. Şimdi seni öldürdüm. Artı yirmi dört geliyor. Wow.
Evet bunlar en çok veren moblardan biri.
Ama buraya gelebilmek için de bayağı gelişmek gerekiyor. Doğru mudur?
Evet. Çünkü tek atıyorlar normalde bayağı.
Şu anki bulunduğum konumun rahatlığı gençler şu. Zombiler biraz fazla ileriye geldiklerinde kendi spamlandığı yerlere gidiyorlar geri. Buradan şu şekilde kastım.
Ben
Hop kaçtım.
ben seni bulamadım bu arada abi.
Ben çok diplerdeyim.
Obsidian.
Çok çok. Aşırı dibe indim. Ben niye bu kadar indim bilmiyorum ama bayağı dibe indim.
Gördüm. İsmini gördüm.
Obsidyen kırmak istiyorum bir tane, biliyor musun?
Kırmızı ya abi.
Oha!
Arkamdan bir de ok attı.
Tek mi?
Aynen tek yedim de okun sesini duydum sadece. Ona küt diye götümden ok yedim. Yok lan bacağımdan yemişim.
Abi bir de o e, onların yayı şey yirmi beş falan olması lazım power.
Ne? Neyse gençler, ok atlarda öyleydi. Biraz zorlanıyoruz. Gelişip gidilmesi lazım yani. Ben video için bir işaret var burada. Ortada. Sesin oha. Kanka dokuz level magmalar var. Boss'u nereden bileceğim? Aa, boss var. yirmi üç bin. Kaç lan onun canı? Kaç o?
Geliyorum abi.
iki yüz otuz beş bin canı var. Ve zıplayışı manyak. Sen ne yapıyorsun hocam?
Abi biz bir onu, onu keselim ben.
Ay. Oy, tek yedim.
Abi geldim nedir'e? Boss kese.
Nedir'e geldin mi? Çık buradayım.
Bir de beş bin lira veriyor bu.
beş bin lira veriyor da beş bin lira zaten o kadar değerli değil bence.
Evet. Çıkardığı eşyayı da çok fazla gerekiyor ya. altı saatte.
Hmm. Boss'a kılıçla mı dalıyoruz biz şimdi direkt? Bumberlop.
Evet abi. Ok da var da bende ok vurmaz o kadar.
Nerede boss?
Abi erittim boss'u.
Oha.
altmış bin. Bayağı az kaldı.
Hop, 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 hop. Ben öldüm.
Kestik.
Emerald Whip adlı savaşçı tarafından öldürüldü. Şimdi sana beş, beş bin verdi.
Abi.
Değil mi?
Evet abi.
Ben bir izgo çekeceğim.
Bir de kafa şey zırh parçası verdi.
Ha. Zırh parçası şu sabah video başladığımızda bana gösterdin değil mi?
Evet biraz önce.
Gençler güzeldi. Hoşdu. Biraz şeydi yani, fazla öldüm ama her yeri göstermeye çalıştım. Amacım yani göstermekti. Ee, onun dışında zaten size şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Hemen e, koleksiyondan size açtığımda elmas'ta gençler bir level elmas yani tarif, minyon tarifini açtığınızda bırakın abi. Orada kasılmayın. Veyahut da lapis'te ben daha açamadım da. Lapis lazuli minyonun tarifini açtınız mı?
Evet, seksen tane kasmanız lazım.
Bırakın. Hı hı. Zümrüt mesela gençler elli tane kastığında açılacakmışmış. Zümrüt az kalmışmış. Bunu kastığınızda bırakın. Niye biliyor musun? Minyon abi zaten minyon adaya yapın. Adaya koyduğu şu bloklar kırın, kendiniz kırabiliyorsunuz zaten. O şekilde söyleyeyim size.
Onun kırması yavaş ya kendinize.
Aynen öyle.
Kendiniz de kırabiliyor ya. Yani minyona hiçbir sıkıntı çıkartmaz. Ben mesela dört tane kazandım. Servet üçte kırsaydım daha fazla kazanacaktım. Onun gibi. Magma minyonumuz falan var zaten bizim adada değil mi? Öyle diye hatırlıyorum. Aynen.
Ee, var da koyulmuyor. Bug'lı o da. Eski obsidyen minyon.
Nasıl yani?
Ee, eski obsidyen minyonu craft'ta açık olsa bile craftlayamıyordun. Yok craftlıyordun koyamıyordun yere. Yetkin yok diyordu. O da magma.
Hmm. Mesela gençler spamdayım.
Magma şu an çalışmıyor.
Spamda buraya gelip bu şekilde buğday kasıyorum abi. Niye lazım? Çimen takası mı açıldı mesela? Ödül olarak takaslar açılıyor.
Abi bizim bir sandık çimenimiz var aslında.
Ya sıkıntı yok. Ben sadece gösteriyorum. Ardından arkadaşlar.
Evet.
Oğlum hani T P atmıyordu lan? Adam bana T P attı.
Ee, sen kabul edemeyeceksin. O adadan sana atıyor ama sen kabul edemiyorsun.
Ha, edemiyorum. Tamam. Buraya gelin gençler. Buradan e, buğdayı geçtim. Pat havuç da kasabiliyorsunuz. Hemen hızlıca biraz havuç kasalım. İleride patates vardı. Patates de kasarız. Bunların level.
Ee, bir de bunları servetli eşyalarla toplayın. Havuçları falan.
Ha ha. Tabi orası da öyle. Ben de şu an olmadığı için elimle topluyorum. Havuca falan level atlattırıyor mesela gençler. Gerekiyor çünkü. İhtiyaç diye düşünüyorum. Ardından buradaki şunu nasıl alacağımızı gençler bulduk.
Ee, çünkü minyon kapasitesi var.
Ee, blok bug'ı yaparaktan alıyoruz gençler. Üstüne ilk bloğu buraya koyuyoruz abi, zıplıyoruz. O ansa bir blok üstte şöyle uçtuğunuzda şuraya koyuyorsunuz. Hemen W'ye basılı tuttuğunuz için buraya geliyorsunuz gençler. Buradan buraya geçip bakın aldık zaten.
Ee, ben göstereyim hatta.
Flame olmadan almıştık.
Ben göstereyim abi.
Tabii ki.
Şimdi şuraya koyu basılı tutuyorum. Sonra bir anda orman ağacına basılı ve çıkıyorum.
Bakın. Bu şekilde çıkılıyor gençler. Ben biraz zorlanıyorum ama Bekir artık bunun şey olduğu için şey oradaki ruh taşını aldınız mesela. Geliyorsunuz abi şu sudan yukarı çıkıyorsunuz. İki tane ruh taşı göstereyim. Şurada ruh taşı vardı. Şu an bende aa orada işte. Benimki göründü zaten. Bulundu diyor.
Onlara ayrı video çekeriz abi.
Öyle dedim zaten. O şekilde şu karşı adaya ben böyle uçarak gidebiliyor mu?
Ee, hayır, görünmez blok var.
Gidemiyormuşum. <laughs> Ende gitmeyi düşündüm biliyor musun ondan dolayı.
Abi illa bir blok boşluk vardır da o boşluğu biz
Yok kanka yoktur. World, Workbench'le işte neyse Workbench midir nedir onunla çekiyorlar ya.
World Edit'le yapıyoruz.
Ha, ondan dolayı yoktur. Burada da gençler tarım şeyini geliştiriyoruz. Şu an otuz bin istiyor yeteneği. Yetenekler geliştikçe
Ee, direkt karpuz kasmak daha mantıklı.
biraz karpuz kasmak daha mantıklı. Ya adaya farm yap yaparsa tabii ki ama yapmazsa sıkıntı. Buradan şeker kamışı, kaktüs.
Adada da çok fazla mod var aslında.
Ha karşı adada sadece şeker kamışıyla kaktüs mü kasabiliyorlar?
Bunları kırabilirler.
Kakaolar. Ha roman ağaçlarda kakao vardır.
Mantar ağaçlarını kırabilirler.
Şu an ben oraya geldim.
Çünkü mantarlarda gelişimini yapalım gençler. E illa ki koleksiyonu açalım. Gerisi kolay gençler. Kol amacım koleksiyonda açmak yani.
E, mantar seti falan da var.
Özür diliyorum gençler, bir dakika.
Çok işe yaramıyor.
Hasta olduğum için gençler biraz sıkıntılı.
İyi Kadir abi, ben çıkıyorum.
Tamam kardeşim, hadi sen Allah'a emanet ol. Biz de videoyu az sonra bitireceğiz zaten.
Hadi Allah'a emanet abi. Ben adada
Eyvallah. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde mantarlarda kasıyoruz. Ne kadar oldu mantar? Hiç olmamış. Garip. Ama yani puan veriyor yani tarımcılık leveli falan. Olay şu zaten. Bakın azıcık çıkıyor. Koleksiyon, tarım. Gördüğünüz gibi hepsini aç, açmamış. Tavşan, kakao, balkabağı. Ee, ha mantarın şeyi, kırmızı mantar toplamamız lazım ama bu işe yaramıyor. Şuradan tavşanı mesela öldürerekten geçelim. Burada kakao varsa kakaoları da toplayalım. Tavşanları öldürelim. Tavşan şeyini açmam gerekiyor ve açıldı. Koleksiyon parçamız açıldı. Tavşan eti geldi. Ardından kakao ha. Kakao koleksiyonu da açtık. Balkabağı adamızda bulacağız herhalde ya. Burada yok herhalde balkabağı. Ve bunların hepsinin minyonu var gençler. Şu şekilde göstereyim. Koleksiyonlar, tarımcılık. Kakao diyorum. Kakao minyonu daha gelmemiş. Yakında gelecekmiş. Ama elli tane kakao yapıyorum. Kakao minyonu geliyor abi. Her önünüze gelen her şeyin minyonu var yani. Bazıları eklendi, bazıları eklenecek daha. Minyonun içinde iki tane birikmiş. He, her öldürdüğünde düşmemesi için, düşmediği için gençler sıkıntı oluyor. Enderman'in Ender Pearl'ünü kasmak biraz sıkı, zorluyor yani, onu söyleyeyim. Uzak bir videonun da sonuna gelmiş bulunan arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.